Keops Piramidi'nin hikayesi, Antik Mısır'ın gizemli ve büyüleyici dünyasına bir kapı aralar. Bu devasa yapı, sadece bir firavunun mezarı olmanın ötesinde, insanlık tarihinin en büyük mimari ve mühendislik başarılarından biridir. İşte Keops Piramidi'nin hikayesi, Firavun Hufu'nun hayali. Milattan önce 2560 yıllarında, Antik Mısır'ın 4. Hanedan döneminde hüküm süren Firavun Hufu, Keops, kendisine ölümsüz bir anıt inşa etmek istedi. Hufu, babası Sneferu'nun Bent Piramidi ve Kırmızı Piramit gibi etkileyici yapılarını gördükten sonra, kendi adını taşıyacak daha büyük ve daha görkemli bir piramit yaptırmaya karar verdi. Bu piramit, onun tanrısal gücünü ve ölümden sonraki yaşamda yeniden doğacağına olan inancını simgeleyecekti. Planlama ve tasarım, Khufu, ülkenin en iyi mimarlarını, mühendislerini ve rahiplerini bir araya getirdi. Piramidin tasarımı, göklerle ve tanrılarla bağlantılı olmalıydı. Piramidin dört köşesi, kuzey, güney, doğu ve batı yönlerine hassas bir şekilde hizalanacaktı. Bu, Hufu'nun öbür dünyada, tanrıların yanında yer alacağına olan inancını yansıtıyordu. Piramidin inşası için Giza platosu seçildi. Bu alan, Nil Nehri'ne yakın olması ve sağlam bir zemin sunması nedeniyle idealdi. Ayrıca, piramidin güneşin doğuşu ve batışıyla olan uyumu da dikkate alındı. İnşanın başlaması, piramidin inşası, binlerce işçinin katılımıyla başladı. Bu işçiler köleler değil, Mısır'ın dört bir yanından gelen vasıflı ve vasıfsız işçilerdi. Taş bloklar, Nil Nehri üzerinden taşınarak Giza'ya getirildi. Her bir taş bloğun ağırlığı 2,5 ila 15 ton arasındaydı ve bu blokların nasıl taşındığı hala tam olarak bilinmemektedir. İnşaat sırasında rampa sistemleri, kızaklar ve kaldıraçlar kullanıldığı düşünülüyor. Taş bloklar katman katman yerleştirilerek piramidin yükselmesi sağlandı. Piramidin dış yüzeyi parlak kireç taşı, bloklarla kaplandı ve güneş ışığında pırıl pırıl parlıyordu. İç yapı ve gizemler, Keops piramidinin içinde, Firavun'un öbür dünyaya yolculuğunu simgeleyen bir dizi oda ve geçit bulunmaktadır.
Piramidin kalbinde kral odası yer alır. Bu oda Hufu'nun lahdinin bulunduğu yerdir. Kral odasına ulaşan büyük galeri etkileyici bir mimariye sahiptir ve tavanı 8,5 metre yüksekliğindedir. Piramidin içindeki havalandırma şaftları kral odasına hava akışı sağlamak için tasarlanmıştır. Ancak bu şaftların aynı zamanda yıldızlara yönelik olduğu ve öbür dünyaya açılan bir kapıyı simgelediği de düşünülmektedir. Tamamlanış ve miras. KEOPS piramidinin inşası yaklaşık 20 ila 30 yıl sürdü. Tamamlandığında 146,6 metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek yapısı oldu ve bu unvanını 3800 yıl boyunca korudu. Piramit, Khufu'nun ölümsüzlüğünü simgeleyen bir anıt olarak binlerce yıl boyunca insanlığın hayranlığını kazandı. KEOPS Piramidi, Hufu Piramidi ya da Büyük Piramit olarak da anılmaktadır. Günümüzde Mısır'ın başkenti Kahire'nin bir parçası olan Giza'yı çevreleyen antik Giza mezar kentinde bulunan 3 anıtsal piramitten en eski ve en büyük olanıdır. Bu anıtsal kompleks, dünyanın 7 harikasından biri olup, bu 7 harika içinde günümüze kadar ulaşan tek eserdir. Bu piramidin Mısır Firavunu Hufu adına bir anıtsal mezar olarak inşa edildiğine inanılır ve yapımının yaklaşık 20 yıl sürdüğü sanılmaktadır. 20. yüzyıl başlarına dek, yani 3800 yıl boyunca hacmi ve kütlesi bakımından dünyadaki en büyük insan yapımı olarak kabul edilmiş ve yükseklik rekoru 4000 yıl boyunca kırılamamıştır. Büyük piramidin orijinal halinde dış kısmı taş levhalarla kaplıydı. Günümüzde bu kaplama tabakası mevcut değildir. Büyük piramidin inşa tekniği hakkında günümüzde çok çeşitli varsayımlar bulunmaktadır. İnşa tekniği hakkındaki varsayımlardan birine göre yapılan, spiral bir rampadan çıkarılan taş bloklar üst üste konuyordu. Rampa çamur kaplanıyor, sulanıyor ve taş bloklar itilerek kaydırılabiliyordu. Bir başka varsayıma göre taş bloklar dev manivelalarla kaldırılıyordu. Büyük piramidin içinde 3 oda saptanabilmiştir. Bunlardan yapının en altındaki oda, muhtemelen bitirilmemiş haldeki piramidin üzerine inşa edildiği temel kayasının oyulmasıyla oluşturulmuş odadır. Sonradan Kral Odası ve Kraliçe Odası adları yakıştırılan odalar ise piramidal yapının üst kısmında yer alırlar. Büyük piramit aslında iki tapınaktan, bu iki tapınağı birbirlerine bağlayan bir yoldan, piramit çevresindeki mastaba adı verilen çeşitli küçük mezarlardan ve piramitlerden oluşan bir yapılar kompleksinin bir parçasıdır.
Mısır'ın eski imparatorluk döneminden kaldığı sanılan bu taş eser, doğa koşullarının yıpratıcı etkilerine binlerce yıl karşı koyabilmiş olup, gizemleri bir bir ortaya çıkarılmakla birlikte henüz tam olarak anlaşılamamış dev bir eser olarak varlığını sürdürmektedir. KEOPS Piramidi, günümüzde hala gizemini koruyor. Nasıl inşa edildiği, içindeki odaların tam olarak ne amaçla kullanıldığı ve antik Mısırlıların bu kadar hassas hesaplamaları nasıl yaptığı gibi sorular araştırmacıları meşgul etmeye devam ediyor. Piramit her yıl milyonlarca turist tarafından ziyaret ediliyor ve insanlık tarihinin en büyük başarılarından biri olarak kabul ediliyor. KEOPS Piramidi sadece bir mezar değil, insanlığın sınırlarını zorlayan bir eser ve antik dünyanın bize bıraktığı bir mirastır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.